Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber C S G O nokta net'teyiz. yedi yüz dolarlık güzel bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeliğini burada güzel kasa açacağız ama sadece solo açmayacağız ve bugün battle yapacağız. Evet arkadaşlar, battle'la kasa açılımı yapacağız. Fakat videomuza geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak isterseniz açıklamadaki linkten direkt siteye girebiliyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butonuna tıklarsanız da burada deposit yapabileceğiniz C S skinleridir, kriptosudur, kartıdır, kurtudur, ne arıyorsan buradaki herhangi bir ödeme yöntemiyle deposit yapabiliyorsun kanka. Yaparken de şöyle ekstra bir olay var. Promosyon kodu bölümüne dört X M kodunu yazarsan şayet yüzde otuz beşlik bir ekstra veriyor kanka sana. O yüzden dört X M kodunu kullanmayı unutmuyorsun kardeşim. Yani diyelim geldin yüz dolar atacaksın. yüz dolarlık bir C S'de bıçağın var. yüz otuz beş oluyor kanka. otuz beş dolar ekstra gibi düşünebilirsiniz. Şimdi hocam katılabileceğimiz bir battle gördüğüm kadarıyla yok. Çünkü gecenin, gece değil artık sabah oldu arkadaşlar. Artık sabahın yedisinde ben video yapıyorum. Evet. Ne zaman bir güzel saatte, düzgün bir saatte, insanların ayakta olduğu bir saatte video yaptık ki bugün öyle bir saatte video yapalım değil mi arkadaşlar? Her zaman interesting şeyleri yapıyoruz. Evet. beş tane Easy Knife. Ondan sonracıma yine bunun büyük kardeşi diyebileceğim beş tane Doppler'ı ekliyorum. Hiç bilmeyenler için bu kırklık kasayı bir göstermek istiyorum arkadaşlar. kırk bir dolar değerinde bir kasa, minimum çıkan altı yedi dolar kanka. Yani kasayı otuz beşe falan denk getirmiş oluyorsun. Hiçbir şey çıkmadığı takdirde. Fakat çıkarsa kanka seksen yedi ticket üstüne herhangi bir tane item veriyor. Yani yüzde on üç bir şansınız var. yüzde on iki buçukluk bir şansınız var arkadaşlar. Minimum yüz yetmiş oluyor bu yüzde on iki buçuğun arasında. Maksimum iki bin dolarlık bir tane butterfly olabiliyor. Böyle bir kasa. Bu da yüzde sekizlik bir kasa arkadaşlar. Bundan da ona göre itemler çıkıyor. Fiyatı on dolar. Bu tarzda bir kasa. Yani ikisi de hemen hemen aynısı. Bu küçük versiyonu, bu büyük versiyonu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım, göreceğiz. Göreceğiz hocam. Yüklü bir oldu birazcık. dört beş altı yedi yani iki yüz kırk iki yüz yetmiş dolar falan verdik sanırsam. Battle açarken fiyatına bakmadım yani. Bakalım, göreceğiz. Göreceğiz kanka. Dördüncü kasadayız ve hiçbir şey gelmedi. Yani sevinsek mi üzülsek mi bilemedim. beşten de hiçbir şey gelmedi. Çünkü eğer ticket'ım varsa bu kasada gelmesini isterim şayet. Çünkü çok daha pahalı itemler gelebiliyor derken adam bir tane çekti. Ben de bir tane çektim. Kim önde? Ben. Lan adam on saat önde. Lütfen bana ver. Ya amına koyayım ya. Ya arkadaşlar sövmeyin diyorsunuz da şu durumda sen kal. Sen sövme göreyim amına. Bak yine küfürlerimi yuvarlamaya çalışıyorum. Ama yani arkadaşlar yakışmadı. Yakışmadı kanka. Bunun yakışmadığını ben dillendirmeye bile gerek olduğunu düşünmüyorum. beş tane yeni Doppler Era, bir tane Brilliance, hiç bilmiyorum. Random. Lazy Tiger bak bu da zor bir kasa ha. Bu da manyak bir kasa. Bundan da deneyelim. Bundan da deneyelim hocam. bir ve bir. Tek botla başlıyoruz. Bot Albert. Kardeşim lütfen bizi geçme. All attık, batacağız. Batmamamız lazım. Bugün katlamamız lazım kanka. Lütfen. ikiden gelmedi. üçten bana bir talon malon. Yok. Adama da yok. Bana bu kasa versin artık. Ya, ya. La ver. Ya bu ne? Abi adam önde. Ya kanka bu nasıl bir battle ya? Allah senin belanı versin. Ya kanka bu ne ya? Ya someone explain me. Amın yurdunu montörü kucaklayacağım şimdi ya. Bak biri çıkardı bak. Vallahi bak böyle olunca kaşıntım tutuyor bak. Elim ayağım titriyor. Amını ne oldu ben anlamadım. dört dakikada yedi yüz doları yedik ya. Vallahi biri bizim drop hakkımıza çöktü bak. Hala açıyor bile. Adam içinden geçti kanka kasanın. Ben anlamadım ki. otuz beşim kaldı ya. Ne yapacağım hocam otuz beşi ben şimdi? Hala çıkarıyor bak adam hala Çıkarıyor. Oğlum benim bekliyordun o kasayı açmak için. Bak bir videoda bahsetmiştim bundan. Yemin ediyorum böyle manyaklar var ya kanka. Yukarıda biri açsın o kasada batsın ben gireyim açayım diyenler var arkadaşlar. Bunu kim kimin kafasını yerleştirdi bilmiyorum ama böyle yapan insanlar var. İlginç bir şekilde. Galiba katlıyorlardı yani gördüğünüz üzere bizi ayaküstü ziktiler hocam. Onun A P. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün battık gibi yani. Bu kasa yüzde birin bile altında bir kasa. Denk gelirse sola bir tane A P bekliyoruz hocam. Gelirse inanılmaz bir video olur bu arada. otuz dolardan comeback olur mu? Bence olmaz hocam. Bizde bugün hiç şans yok kanka. Bir tane çektik ya yüzde on kasalarından. Bir tane çekilir mi anasını satayım? Bir tane nereye gideceğiz? Abi ne şanssız bir video bu. Ne ama ya? Bu ne ama ya? Bak kimseye çıkmadı. Botlar burada çekiyordu en azından. Botlar da çekmedi. Zortingen ki ne Zortingen arkadaşlar. Bu video çuf çuf çuf. Vallahi çuf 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 kanka. Diyecek bir şey yok. on beşe bir tane A K gelirse bu sizin. Gelir mi yüzde on beş? Gelmedi ama problem değil. Envanterden bir tane on beş yirmi dolarlık item vereceğim arkadaşlar. Böyle battığım videolarda dahil olmak üzere sizlere her gün Discord sunucumuzdan itemler hediye ediyoruz. Gelip katılabilirsiniz. Bugün andaki videoydu. Takılmak isterseniz açıklamadaki linkten gidip artı butona tıklayıp promosyon kodu bölümüne dört x M kodunu yazmayı unutmayın hocam. yüzde otuz beş ekstra veriyor biliyorsunuz. Öyle battık bugün hocam. Andaki battle da bize vermiş bu arada. Aa, bir dakika. Herkes berabere kalınca overall'da o battle'daki en yüksek ticket'ları kim çektiyse ona gidiyor arkadaşlar. Öyle bir olay var. Yanlış bilmiyorsam şayet. En yüksek ticket'lar da bizde olduğu için bize gelmiş hocam. O zaman şunu alırsak hayır demeyiz. En azından size bir tane giveaway'lik item çıkartmış olurum. Ama bu da yavaş dönmesine rağmen sola gidiyor. Ben bugünkü şanssızlığı anlamadım. Bugün daha fazla kasa açmak yok. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.